Türkiye hangi nedenlerle geldi, hangi umutla geldiniz Almanya'ya?
Vallahi hangi umutlardan önce annem geldi. Babam çiftçilikle uğraştığı için şöyle dedi, ya Mükerrem dedi, Almanya'ya git de dedi. Bir sene çalış, bir traktör parası, bir de şey, harman makinesi alalım dedi. Kendi işimizi kendimiz kuralım dedi Türkiye'de. Ondan sonra neyse işler düşündüğümüz gibi, düşündükleri gibi gitmedi. İstanbul Sirkeci Garı'ndan babam, annem de Türkiye'de, beni yolcu şeye, trene bindirdiler. Şeye gel. Bu Almanya'ya yola çıktı. Şey, yola çıkınca bir kompartmanda 7-8 kişi vardık. Neyse ben 14-15 yaşında bir genç delikanlıydım. Çocuk mu desek, ne desek. Neyse, belirli bir müddet yolculuktan sonra, tren yolculuktan sonra ben yorgun düşmüşüm. Abilerimiz beni alıp o kompartmanda şeyleri koyuyorlar ya, Bavulları koyuyorlar.
Bavulları.
Beni oraya koymuşlar. Ben bir güzel uykuya dalmış mıyım? Ondan sonra şeyler, bilet kontrolleri, gümrük kontrolü gelmiş geçmiş, ben hiçbirinin farkında değilim. Abilerimiz dedi, Fethi dedi, bak kaç gümrük geçti dedi, ne kadar pasaport kontrolü yaptı, hiç dedi haberin yok dedi. Yapma ya dedi şey. Yani o ilk benim unutamayacağım bir anım şeydi. Ondan sonra gel gelelim gidelim. Şeye gel, Münih'e geldi, Münih tren garına. Orada bizi indirdiler. Sorumlu bir kişi vardı. Herkesin gideceği yere göre şey yapmış, ayırmışlardı insanları. Bizim de gideceğimiz yere kadar biletimiz vardı, pasaportumuz, biletimiz şey yaptı. Ondan sonra hepsini bindirdi, şey yaptılar. Ben ne yol biliyorum, ne yordam biliyorum. Neyse, şu tut refakatçi bey Münih şeyinden, tren istasyonundan şey trene bindirdi, bu bileti göster, gideceğin yere kadar gidersin dediler. Neyse bindik. Münih'ten Stuttgart'a geldim.
Ne yol biliyorsun? Ondan görsem bekle dedi şey biletçi. Bekle dedi, ben sana yardımcı olacağım dedi. Neyse Stuttgart'a geldik, indirdiler. İndim aşağı. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Orada şey yaptım. Gösterdim Karlsruhe tren istasyonunda. Yardımcı oldular yine. Sonra şey yolumu bulmaya çalıştım. Neyse Karlsruhe trenine bindim. Karlsruhe treninden şeye yani Stuttgart'tan Karlsruhe trenine. Karlsruhe'ye geldim. İndim Hauptbahnhof'ta. Yine yolu nereye gideceğimi bilmiyorum. <laughs> Ondan sonra orada da sordum. Gel dedi hemen dedi çıkar beni tren istasyonuna çıkar. Dışarı bak dedi sol tarafta dedi senin gideceğin yer dedi şey vardı el kol işaretten
Tren.
Tramvay istasyonu.
Tramvay.
Tramvay istasyonu. Ondan sonra baktım aldım çantamı yürüyerek gittim. Makiniste de biletimi, pasaportumu götürdü. Tamam tamam dedi gel dedi. Bindim şeye trene Karlsruhe Hauptbahnhof'undan Batenap'a gideceğim yere şey. Neyse gel baktım Batenap'taki istasyonuna gel son durakta orası geldiğimizde o yine gösterdim şey elimdeki kağıdı gideceğim yerin adresini. Oradaki o öldü çok oldu öyle toprağı bol olsun. Bak dedi bu binanın arka tarafında yani tren garının arka tarafında şey vardı. Bir depo gibi bir yer vardı. Firmanın arabası da tesadüf oradan mal alıyor. Bak dedi bu tuttu beni elimden getirdi şoföre. Bak dedi bu çocuk dedi sizin fabrika işçi olarak geliyor dedi. Ondan sonra tamam dedi. <laughs> Aldı beni. Arabaya çantamı da aldı. Tamam gittik. Beni fabrikanın sahibi karşıladı. Ondan sonra fabrikada çalışan ablamız vardı. Annemin şeyi, arkadaşıydı. Neyse bak dedi ismi sağ sağlığı uzun ömürler versin, vefat sağlığı rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Ondan sonra al dedi Fethi'yi dedi. Annem de burada olduğu için onun bir odası vardı. Lojman bir yer ayırmışlardı onlara. Al dedi Fethi'yi eve getirsen işe de gelmezsin dedi. İlgilenir yemeğini yaparsın şunu bunu. Neyse yani oraya kadar yani öyle bir maceramız oldu.
Kaç günlük, hangi senesindeydi bu?
1966 yılının ilk haftasında yani. İstanbul'dan gelene kadar 2 gün mü oradan kara trenle kaç gün sürdü hiç hatırlamıyorum ama 2-3 gün sürdü herhalde.
İlk başladığında dil konusunda sıkıntı çektiniz mi?
Tam el kol hareketlen ben yani geleceğim şey yapma yani geleceğin Almanca bilmeden olmayacağını düşündüm. Bizim ondan birkaç müddet sonra yani hemen değil. 5-6 ay sonra dil kursları filan Goethe Enstitüsü'nün dil kursları filan açmıştı şeyde Ettingen'de.
Hı?
Ondan sonra bu olmayacağını bildiğim için İki defa 6'şar aydan Almanca dil kursuna gittim. O şekilde kendimizi yani eğitmeye çalıştık. Böyle.
Gelirken şöyle, yani biz gezmeye gidiyor havasıyla Almanya'ya geldim. Fakat herkes işe başlayıp ben yalnız kalınca, kalabalık bir aileden gelip de yapayalnız kalınca 2 sene boyunca hiç durmadan ağladım.
<laughs>
Hiç durmadan ağladım. Ben gideyim, bakıyordum Herrenalb'in dağlarına. Ay diyordum, şu dağın arkasında şey olsa da hep, hep kaçıp gitmeyi. Oğlum dünyaya gelene kadar Almanya'yı hiçbir zaman kabullenmedim. Ne zaman oğlum dünyaya geldi, dedim ki ben evlenip gelmişim, ben bir aileyim, artık Türkiye'ye gitmeye niyetimiz yok. O zaman karar verdim. İşte 74'ten bu zamana kadar iyisiyle kötüsüyle çoğu şeyler. Ama Almanya'da çok zorluklarla karşılaştınız derseniz, ben biraz yırtıcı birisi olduğum için hiçbir olumsuzlukla karşılaşmadım. Hep kendime, başıma hiçbir zaman bir Alman'a bastırtmadım. İş yerinde 76 senesinde beyimin çalıştığı iş yerine işçi olarak girdim. Teklifleri tabii daha başkaydı ama aile onay vermediği için, yani bir de eski düşünceleri size anlatayım. Ben Türkiye'den liseden mezun oldum. Buraya geldim bir okuma hevesiyle ama aile ortamında beyimle birlikte yalnız evimiz yoktu. İlk evvela ailesinin yanına geldik. İş yeri bana okula gönderip bir meslek sahibi olmamı istediler. Kendi tarafımdan hiç kimse yok Almanya'da.
Evet.
Ben yapayalnızım. Öyle olunca yaş da küçük. Yani bir meslek öğrenemedim. Fabrikaya girdiğimde bir hafta içinde fabrikada ne kadar iş varsa hepsini öğrendim. 2 sene orada çalıştım. 2 sene sonra fabrika kapandı. Ondan sonra araba radyo fabrikasına girdim ben.
Buralarda yakın bir yerde.
Radyo Beka'ya.
Güzel.
42 sene orada çalıştım. Şimdi emekliyim.
Yani 47 senedir Almanya'dasınız, 42 senesine çalıştınız burada.
Çalıştım. Daha fazla çalışacaktım da şu şekilde oldu. Fabrikam en sonunda kapandı.
Hı hı.
Radyo Beka sonradan harman olmuştu. Fabrikayı Çekoslovakya'ya taşıyınca İşsiz kaldık.
Doğru.
Bizim geldiğimiz zamanlar 74'te falan hakikaten okuma imkanları daha azdı. Yol yordam bilmiyordu. Şimdi mesela kurslar, çok fazla kurslar açılıyor, şeyler. Şimdi her şey var. Bizim geldiğimiz, yani ben 74'te geldiğimde bile anca bir export vardı alışveriş yapabileceğimiz. Ama şimdiki gençler artık yani Almanya'da mı yaşıyorlar, Türkiye'de mi yaşıyorlar hiç farkında değiller. Ama biz bazı şeyleri bulmakta bayağı zorlanıyorduk.
Çok zorlandık. Çok zorlandık.
Çok zorlandık. Şimdi ne Türkiye'ye gidebiliyoruz doğru dürüst, ne burada kalabiliyoruz. Yani iki kültür arasında sıkışarak kalmış olduk. Benim bir şansım var. Büyük şehirden geldim. Büyük şehirden gelince fazla zorluklarla karşılaşmadım. Mesela 75-76 senelerinde ben bir kahveye, yapayalnız kahveye gidip kahvemi ısmarladım. Ondan sonra sigaram da bitmişti. Garsona dedim ki bana bir sigara çekip getirebilir misiniz? Ondan sonra tabii konuştuğum aksanla Almanca, yabancı olduğum meydana geldi. Bana dedi ki siz hangi millettensiniz? Dedim ki sen dedim şey yapabilir misin? Schätzen yapabilir misin dedim. Ondan sonra artık bütün ülkeleri saydı saydı saydı. En sonunda dedim ki ben başıma bir başörtü taksaydım ne zannederdin? O zaman dedi Türk zannederdim seni. E dedim ben Türk'üm. Ondan sonra aa dedi, bir Türk kadını dedi yapayalnız dedi gelsin kahveye otursun, kahvesini içsin, sigarasını şey yapsın. Ondan sonra dedim ki vallahi dedim kusura bakmayın ama böyle benim gibi çok Türk kadını geliyor buraya ama siz maalesef Türkleri tanımıyorsunuz. Ön yargılı oluyorsunuz dediğimde de çok haklısın dedi. Hakikaten dedi. Biz dedi hep dedi sizleri dedi. Biz dedi hep sizleri dedi başörtülü olarak şey yapıyorduk.
Başörtülü.
Yani böyle modern olarak düşünmüyorduk. Biraz dedim Türkleri tanımak için Türklere yaklaşmanız lazım. Ben burada mesela sosyal faaliyetlerde çok bulundum. Alman şeylerine, Vereinlerine, Türkleri de üye yaptım.
Derneklere.
Okul Aile Birliği Başkanlığı yaptı.
Okul Aile Birliği, 18 sene Okul Aile Birliği Başkanlığı yaptım. Ondan sonra siz kurulmadan evvel Baden Koordinasyon Kurulları'nın sekreterliğini yaptım ben 1989'dan 97'ye kadar.
UTT'nin evet Fulu vardı. Biliyor musun başkanım?
Buradaki çocukların okumaları, yani okullarını okumaları, ellerine bir meslek almaları için çok uğraştım.
Ve bazı karşılaştığımız zamanlar, tabii onlar da evlendiler. Bazılarının torunları bile var. Allah razı olsun Ayla abla, sen bize yol gösterdin. Bak ben işte usta oldum.
Evet.
Ben üniversitede okudum diye. Ondan sonra Karlsruhe'deki üniversiteli, Türkiye'den gelen üniversiteye okumak için çocuklarla birlikte çalıştım. Sosyal faaliyetleri artık dediğim gibi yani buradaki derneklerde kermesler kuruluyordu mesela. Okula gelir olsun diye kermeslere katılıyordum. Oradan geceler düzenliyordum. Kendimizi yine de istediğimiz gibi tanıtamadık.
İlkokulu bitirdim. Benimle oğlum gibi en büyük hayalim şeydi. Diplomalı araba tamircisi. Nitekim annem beni istek yapmadan evvel İstanbul'da bir meslek okuluna kaydımı yaptırdım. Orada da annem beni istek yapınca hayallerim suya düştü. Yani ustalık okulunu bitiremedim. Başlamadan kaldı, o şekilde kaldı.
Hı hı.
En büyük hayalim oydu yani.
Almanya'ya geldiğinizde de bu hayal var mıydı hala yani?
Hala da o, yani o meslek yani diplomalı usta olmamın hala da içinde, yüreğin kalbimde uhdesi var.
Uhde.
Bitiremedim, yapamadım. Onun için ben de oğlum için diyordum ki yani üniversite bitti, benimki üstümde olsun yani daha şey.
Tek taraflı olarak Türklere gelmelerinle çok ünlüler. Ama Türklerin onlara gitmelerini pek fazla olumlu karşılamıyorlar.
Şimdi birinci nesil ve şimdiki üçüncü nesili kıyaslasak yani ne farklar var, ne imkanlar var?
Üçüncü neslin en azından ailelerin çektiğinin hiçbirini çekmiyorlar. Bizler geldiğimizde Türk malı diye bir şey göremiyorduk. Her şeyi alırken bir çekingenliğimiz vardı. Biz mesela beyimle biz ikinci nesil oluyoruz. Çünkü beyimin ailesi tabii bir, iki.
Bir ve bir. Evet.
Benim oğlum hiçbir zorlukla karşılaşmadı. Bir tek ilk zamanlar bizim oğlumuzun okuduğu zamanlar okullarda çok ayrım oluyordu. Türk çocuklarını mesela çok okullarına gönderiyordular. Sonderschulelere gönderiyordular. Onlarla mesela biz şey yaptık ama şimdi yani şimdiye o kadar şeylik yok.
Yok.
Yani çocuğun kapasitesine, şeyine göre. Çocuklar burada anaokullarına gitmeleri, Almancayı iyi konuşmaları bazı şeyleri yükseltti. Ama ikinci nesilde maalesef çok kaybımız oldu.
Dediğim gibi ben sosyal şeylerle uğraşırken çok gençlerimizi de ikinci neslin çoğunu kaybettik biz Almanya'da, Türk neslini. Sonra sonra aileler bilinçleştikçe çocukların okumaya olan eğilimleri daha fazla oldu. Evvelden ay ne yapacaksın okula çocuğunu göndermeyen insanlar vardı. Ben kapı kapı dolaştım.
Çok.
Lütfen çocuğunuzu, ay ama biz Türkiye'ye gideceğiz, çocuğumuz okumasa da olur. Kızım meslek öğrensin, işte berber olsun. Aa ne yapacak biz Türkiye'ye? Herkes Türkiye'ye dönme hevesi vardı. Hem Almanlardan zorluklar oldu.
Hatırlıyorsun değil mi?
Bazı öğretmenler mesela daha ılımlıydı. Çocuklara çok yardımcı oluyordular. Ondan sonra okula mesela eskiden pek fazla kurslar şunlar bunlar olmadığı için ev ödevlerine yardımcı. Biz buraya mesela ev ödevlerine yardımcı öğretmen getiriyorduk öğleden sonraları. Ondan sonra ama kimi aileler göndermiyordu. Kardeşine bakacak, şuna bakacak. Ama şimdi öyle değil. Şimdi yani üçüncü veya dördüncü nesil daha şanslılar. Çok şanslılar diyeyim.
Yaklaşık 50 senedir Almanya'da yaşıyorsunuz. Bunu 2-3 cümleyle özetlemek isterseniz nasıl özetlersiniz?
Vallahi 50 sene iyisiyle kötüsüyle geçti. Ama diyeceksin içimizdeki yani çocukluk yıllarımızdaki hayallerimiz bazı yerlerinde hiç gerçek olmadı. Ben vatanını seven çok biraz da milliyetçi birisi olduğum için Almanya'ya değil 50 sene daha 100 sene yaşasam hala sevmem. Şimdi ne Türkiye'li olabiliyoruz ne de tam Almanyalı.
Ama
Yani birinci nesil için bunu söylüyorum. Ne Türkiye'liyiz ne Almanyalı. Türkiye'de Almancı, Almanya'da yabancı. 50 senenin özeti.
Gastarbeit. <laughs>
Bir başıma neyleyim, yardan ırak yaşanır mı? Söyleyin. Gurbet elde bir başıma neyleyim, yardan ırak yaşanır mı?